Saygıdeğer valim, çok kıymetli milletvekili arkadaşlarım, ilimizin ve ilçemizin çok kıymetli bürokratları ve çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, saray kentimizin saygın insanları, ben de bugün Millet Bahçemiz, Toplum Sağlığı Merkezimizin açılışı vesilesiyle her birerinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün saray kentimiz ve ülkemiz için yapılmış hayırlı eserleri, yararlı eserleri hizmete almak için buradayız. Öncelikle hem Millet Bahçemizin hem Toplum Sağlığı Merkezimizin saray kentimize ve buradan istifade edecek her bir vatandaşımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Bugün bayramın arefesindeyiz. Bu vesileyle idrak ettiğimiz Kurban Bayramınızı ayrı ayrı tekraren tebrik ediyorum. Rabbim daha nice bayramlarda sağlık ve afiyet içinde sevdiklerinizle birlikte olmayı cümlenize, cümlemize nasip etsin diye dua ediyorum. Hamdolsun ülkemiz huzur ve güven içerisinde, barış içinde bayramı idrak etti. Gönlümüz arzu ediyor ki dünyanın dört bir yanında da bayramları insanlar bayram tadında idrak etsinler, sevinç içerisinde bayramlarını kutlasınlar. Dileğimiz, temennimiz odur ve ülke olarak da dünyanın dört bir yanında barışın, huzurun, güvenliğin egemen olması için elimizden geleni yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğimizi buradan ifade etmek isterim. Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, ayrıca on beş Temmuz iki bin on altıda ülkemizde gerçekleştirilmeye teşebbüs edilen FETÖ terör örgütünün T S K içindeki teröristleri eliyle yapmaya teşebbüs ettiği darbe teşebbüsünün de arefesindeyiz. Cuma günü on beş Temmuz.
Bu vesileyle on beş Temmuz'da milletine, devletine, meclisine, hükümetine, vatanına, bayrağına sahip çıkan ve bu mücadeleyi yaparken şehadet şerbetini içen bütün şehitlerimizi ve bu vatan için şehadete koşan bilimum şehitlerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve dua ile yad ediyorum. Rabbim onların, onların bıraktığı bayrağı onların hedeflediği noktalara taşımaya bize güç versin, kuvvet versin diye dua ediyorum. Gazilerimize sıhhatli uzun ömürler diliyorum. on beş Temmuz darbe teşebbüsü sırasında Türk milleti Cumhurbaşkanımızın etrafında onun çağrısına uyarak yek vücut olmuş ve darbeye teşebbüs eden FETÖ'cü teröristlere ve onlara güç veren pek çok ülkeye ve karanlık güçlere meydan okumuştur. Türk milleti bundan yaklaşık yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün arkasında Anadolu'nun dört bir tarafı işgal altındayken onun çağrısına uyup yedi düvelle mücadele edip nasıl Anadolu'yu düşmandan temizlemiş, Türk'ün istiklalini ve istikbalini yeniden teminat altına ata-, alan adımlar atmışsa, aradan geçen yaklaşık yüz yıl sonra bu sefer Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısına uyarak meydanlara gelin, onlar ne yapacaklarsa yapsınlar, halkın gücünün üstünde ben bir güç tanımıyorum çağrısıyla meydanları dolduran, tankların altına yatan ve helikopterden, uçaklardan ölüm yağarken onlara karşı meydan okuyan, otomatik silahlara, tanklara meydan okuyan, elleriyle onları durdurmak isteyen aziz milletimiz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yeniden yedi düvele haddini bildirmiştir. Çünkü biz biliyoruz ki on beş Temmuz darbe teşebbüsü FETÖ'nün T S K içindeki teröristlerinin yapabileceği, tek başına yapabileceği bir iş değil. Onlara destek veren, talimat veren, güç veren, lojistik sağlayan ülkeler var. İstihbarat örgütleri var, karanlık güçler var. on beş Temmuz'da bu milletin verdiği mücadele sadece FETÖ'cülere karşı değil, onları destekleyen, yularını elinde tutan ülkelere ve güçlere karşı mücadeledir. Yedi düvele karşı verilmiş büyük bir mücadeledir.
Eğer Türk milletinin Cumhurbaşkanımızın liderliğinde verdiği bu demokrasi mücadelesini başka bir millet ya da Tayyip Bey değil de başka bir ülkenin lideri vermiş olsaydı, emin olun o ülkeye ve o ülkenin liderine uluslararası ödüllerden verilmedik ödül kalmazdı. Her ödülü verirlerdi. Nobel Barış Ödülü dahil ne kadar uluslararası nişan, ödül varsa hepsini onlara onları takdim ederlerdi. Ama demokrasi mücadelesini veren Türk halkı, tankların altına yatan, kurşunlara karşı şehadete koşar gibi koşan Türk halkı olunca, bunlara öncülük eden Türk milletinin lideri Recep Tayyip Erdoğan olunca bu büyük demokrasi mücadelesini, bu büyük zaferi görmezden geldiler, hafife aldılar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, nasıl bakarlarsa baksınlar, biz milletimizin ve devletimizin hukukuna sahip çıktık. Bundan sonra da aziz milletimiz hukukuna sahip çıkacağını dost ve düşman herkese bir kez daha ilan etmiş oldu. Türkiye üzerine kim ne hesap yapıyorsa şunu iyi bilmeli. Bu hesap Türk halkından döner. Bu hesaba Türk halkı evet demezse bu hesabı yapanlar yanar. Bu ülkede darbe teşebbüsü ya da darbe ya da muhtıra rüyası görenlere, böyle rüya gördürmek isteyenlere cesaret verenler ve böyle rüya peşinde koşanlar bilmelidir ki artık Türkiye'de darbeler, darbe teşebbüsleri, muhtıralar devri kapanmıştır. Çünkü Türk milleti on beş Temmuz'da kendi eliyle bu kapıları tamamen sonuna kadar kapatmıştır. Birileri yeniden açmaya yeltenirse yine karşısında aziz Türk milletini bulacaktır. Türkiye'nin Türkiye'nin yürüyüşünü durdurmaya ne terör örgütleri ne de onları yemleyen, destekleyen ülkeler durduramayacaktır. Allah'ın izniyle biz, biz hedeflerimize yedi düvelle rağmen yürüyen ve büyük bir cesaretle attığı her adımı atan bir anlayış içerisinde yürümeye devam edeceğiz. İşte en son gördünüz, İsveç ve Finlandiya NATO üyeliği için müracaat ettiğinde Türkiye'mizin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin hassasiyetlerini dikkate almazsanız, Türkiye'nin terörle mücadelesine destek vermezseniz, bunları yazılı taahhüt haline getirmezseniz biz sizin NATO üyeliğinize evet demeyiz dedi.
Ve bir dünya ayağa kalktı. Sonuçta Türkiye istediğini aldı. Türkiye'ye taahhütleri yazılı bir mütabakatla imza altına alındı. Türkiye ve dünya kamuoyuna açıklandı. Şimdi Adalet, Güvenlik ve İstihbarat üzerinden bir izleme komitesi de kuruldu. Acaba verilen bu sözler yerine getiriliyor mu, getirilmiyor mu? Taahhütlere uyuluyor mu, uyulmuyor mu? Sorarım değerli dostlar. Bundan önce AK Parti iktidarlarından önce böyle bir taahhüdü siz hiç duydunuz mu? Biz sizi izleyeceğiz bak. Teröristlere, terör örgütlerine desteğiniz devam ederse biz sizin NATO üyeliğinize evet demeyeceğiz. Bak izleme komitesi de kuruyoruz. Önüne gelen Türkiye'ye karşı izleme komiteleri kuruyordu. Şimdi Türkiye başka ülkelerin taahhütlerini yerine getirip getirmediğini denetleme konusunda izleme komisyonları, komiteleri kuran bir ülke haline geldi. Ama maalesef bugün ülkemizde bu büyük başarılara sevinmeyi, hükümetlerini takdir etmeyi zül kabul eden maalesef çok yanlış bir siyasal anlayışın da olduğunu görüyoruz. Yahu deseniz ki ne olur Cumhurbaşkanımız doğru yaptı, Türkiye doğru yaptı, İsveç ve Finlandiya konusunda Türkiye'nin aldığı kararlar, attığı adımlar doğrudur, biz de hükümetin yanındayız deseniz, Türk hükümetinin yaptıklarını takdir edip sevinci paylaşsanız kıyamet mi kopar? Ama maalesef bugün ülkesinin başarılarına sevinmeyen, sevinemeyen bir siyasi anlayış var. Sevinmiyorlar, sevinemiyorlar, Cumhur İttifakı'na yazar, AK Parti'ye yazar diye endişe ediyorlar. Oy kaygısıyla milletinin sevincine ortak olamayanlarda sıkıntı var demektir. Böyle bir şey olur mu? Elbette doğalgaz bulundu, sevinemediler, gördünüz. Sevinmek lazım gelmez mi? Gelir. E şimdi Adana'da petrolle ilgili Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Altını üstünü nasıl boşa çıkarırız diye uğraşıyorlar. Yahu bir de sevinin. Doğalgaz bulmuşuz, petrol bulmuşuz. Gemilerimiz mavi vatanda gaz ve petrol arayışı yapıyor. Dün böyle bir gücümüz, kudretimiz yoktu. E biraz sevinin. Ama bakıyorsunuz öküz altında buzağı arayarak, her başarıyı küçültmek isteyerek, milletin gözünden kaçırmak isteyerek, çarpıtarak farklı bir noktaya çekmenin gayretini hep gördük, görüyoruz.
Bu gayret Türkiye'ye fayda getirmez. Geçmişte de biz bu yanlış siyaset anlayışının çok bedelini ödedik. Bundan sonra da bu anlayışın bedelini hiç kimse bu millete Allah'ın izniyle ödetemeyecektir. Çünkü milletimizin sağduyusu her türlü zorluğu aşacak güç ve kudrettedir. Değerli Saraykentli kardeşlerim, son yirmi yılda sayenizde ülkemizi yönetme imkanı bulduk. Ve Türkiye'mizin sadece Saraykent'inde değil, dört bir yanında bölünmüş yolundan toplu konutlarına, hastanelerinden tren yollarına, hava yollarına, savunma sanayinden adalete, her alanda ülkemizin dört bir yanını adeta şantiye çevirdik. Geçilmez dağları tünellerle geçtik. Aşılmaz yolları bölünmüş yollarla adeta bu ülkenin dört bir yanını yeniden birbirine bağladık. Türkiye'mizin dört bir yanını üniversitelerle donattık. Şehir hastaneleriyle donattık. Daha nice adımlarla milletimizin sahip olduğu imkanları artırırken öte yandan vatandaşımızın buralardan daha iyi oranda, iyi bir şekilde istifadesinin de önünü açtık. Türkiye'nin yirmi yılda elde ettiği bunca başarının altında pek çok sebep var ama bilmenizi isterim. En önemli sebeplerden birisi bu ülkenin siyasi istikrarıdır. Güçlü iktidarıdır, iyi yönetimidir ve bunun doğurduğu güven ortamıdır. Eğer bir ülkede siyasi istikrar, güçlü iktidar, iyi yönetim ve bunun doğurduğu güven hazineleri olmazsa orada ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar kudretli olursanız olun bir kıymeti yok. Bugün Irak'ta, Suriye'de ve siyasi istikrarsızlığın, güçlü iktidarların olmadığı diyarlarda gücün, kuvvetin bir önemi var mı? Yok. Bir ülkede siyasi istikrar olduğunda, güçlü iktidar olduğunda, iyi yönetim ve bunun doğurduğu güven olduğunda işte Saraykent gibi Türkiye'nin dört bir yanı şantiyeye döner, eserlerle donatılır ve millet şaha kalkar. Onun için değerli hemşerilerim, dikkat buyurmanızı istiyorum. Türkiye'nin siyasi istikrarını bozmak, güçlü iktidarla Türkiye'nin yönetimini engellemek için çok ciddi yurt dışından operasyonlar var. Yurt içinden de aynı hesapla çalışmalar yapılıyor. Neden? Güçlü iktidar olduğu zaman bu iktidarların zayıflığından İstikrarsızlıktan beslenenler bu imkanı kaybediyorlar. Bütün para millete geliyor. Biz olmadan önce bu ülkede vatandaş vergi veriyordu ama bölünmüş yol yoktu. Yozgat'a havaalanı yoktu, hızlı tren yoktu, üniversite yoktu, şehir hastaneleri yoktu, savunma sanayi yerlerde sürünüyordu, tamir yapamıyorduk bozulan aletleri. E niye yapılmadı? E biz geldikten sonra gökten para inmedi, yerden biz gömü de bulmadık. Ama ne yaptık? Milletin parasını istikrarsızlıktan, zayıf iktidarlardan istifade etmek isteyenlerin değil, milletin hizmetine sunduk doğrudan. Bölünmüş yollar da bu eserlerin tamamı da sizin vergilerinizle, sizin hizmetinize sunulan eserlerdir. Şimdi istikrarı bozmak. Üç kişi, beş kişi, altı kişi bir araya getirip siz şöyle yapın, böyle yapın. Yahu daha bir masanın etrafında hangi sırada oturacağından, kimin önde, kimin solda, sağda olacağında anlaşamayanların her ay altın toplantısı yapar gibi masa toplantısı yapıp boş boş konuşup dağılmasının bu ülkeye ne faydası var? Dört yıldır konuşuyorlar, konuşuyorlar, ortada bir şey yok. Şimdi bürokratlar çok yapar, alınmasınlar. İşi komisyona havale et dediği zaman o iş orada kalır. Şimdi işi masaya havale ediyorlar, orada kaldı. İşi değil masaya, nereye havale ederlerse etsinler, netice alma imkanları Allah'ın izniyle olmayacaktır. Ben hep söylüyorum, bir daha daha söyleyeceğim burada. Eğer Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk, ondan sonra Menderes, ondan sonra altmış beş altmış dokuz Demirel, ondan sonra Özal, ondan sonra Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan Beyefendi Türkiye'yi yönetmiş olsaydı, aradaki iktidarlar olmasaydı, istikrarsızlıklar olmasaydı, krizler, kaoslar olmasaydı, acaba Türkiye Cumhuriyeti bugün ekonomik olarak, siyasi olarak nasıl bir güce, kuvvete, kudrete sahip olur? Türkiye'nin önünü açan büyük adımları hep büyük liderlerin attığını görüyoruz. Çapsız olanların yahut da başkaları tarafından yönetilmeye rıza gösterenlerin, başkalarının kayyumluğunu kabul edenlerin bu ülkeye katacağı en ufacık bir şey yoktur.
İrade lazım, dirayet lazım, cesaret lazım ki bu ülke için gereken kararları alıp hayata geçirmek için. Sayın Cumhurbaşkanımız son yirmi yılda bu dirayetle, cesaretle nice adımları attı. Onun için şimdi Türkiye'yi durduramayanlar, Türkiye'yi istikrarlı hale getiren hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden Türkiye'yi eskiye geri döndürtmek, hem de Türkiye'nin istikrarlı, güçlü iktidarlarla yönetimine son vermek için iki bin yirmi üçü kızıl elma gibi görüyorlar. Onun için de biz de diyoruz ki iki bin yirmi üç bu milletin üzerinde hesap yapanların hesabının bir kez daha milletin gönlünde söndürüleceği ve bir kez daha bozulacağı bir yıl olacaktır Allah'ın izniyle. Yine derslerini Saraykentlilerden, aziz hemşerilerimizden alacaktır. Değerli kardeşlerim, Saraykentimize önemli eserler kazandırdık. Belediye başkanımız ifade ettiler, vekillerimiz ifade ettiler. Geçen sene burada termal otelin resmi açılışını beraber yaptık. Yıllar yılı buradaki termal su boşa akardı. Doğru dürüst istifade etme imkanı kalmamıştı. Şimdi Saraykentlilerin ve bütün Türk vatandaşlarının hizmetine açıktır. Saraykentliler termal tesisimizden eminim memnun kalmışlardır. Memnun mu Saraykent? Hayırlı olsun, uğurlu olsun diliyorum. Saraykentimizin doğalgaza kavuşması, beldeleriyle birlikte doğalgazı alan ilk ilçemiz olması bizim için de önem arz ediyor. Çünkü Saraykent her defasında bu kadroya gönülden dua edip destek veren bir ilçemiz olmuştur. Size ne kadar hizmet etsek azdır, Saraykent'e ne kadar yapsak daha fazlasını yapmamız gerektiğine yürekten inanıyoruz. Bir yandan toplum sağlığı merkezimiz bugün hizmete açıyoruz, hayırlı olsun. Öte yandan devlet hastanemizi yaptık, hayırlı olsun. Okullarımızı yeniledik, hayırlı olsun. Ve toplu konutun iki etabı bitti, hayırlı olsun. Şimdi üçüncü sosyal konut etabına başlıyoruz. Şimdi buradan ilan ediyorum. Üçüncü TOKİ etabı da Saraykentimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Saraykent'imin, Saraykent'imizin giriş yolunu da inşallah sıcak asfaltla yeniden sizin hizmetinize sunacağız. Onun çalışmaları da devam ediyor. Buradan onun da müjdesini vermek isterim. Saraykent Millet Bahçesi bugün resmi açılışını beraber yapıyoruz. Yozgat'ın ilk Millet Bahçesi Saraykent'te açılıyor.
İlk besmelesi burada da çekil, çekildi. İnşallah ilk hizmeti de saray kentlilerimiz görecektir. Millet bahçemiz saray kentimize, saray kentli hemşerilerimize ve burada istifade etmek isteyen her bir kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İşin, işin özü şu. Biz eser siyaseti yaparak buraya geldik. Deminden düşünüyorum, Saraykent'e yaptıklarımızı sayıyorum, kaydediyorum, bir tane eksik saymışım. Onu tamamlıyorum, bakıyorum iki tane daha eksik çıkmış. Onu bakıyorum, sayarken bile pek çoğunu unutmuşuz. Şimdi emniyet binamız burada. Hayırlı olsun. Öte yandan, öte yandan okullarımızı, yurtlarımızı, pansiyonlarımızı, İmam Hatip Lisemizi siz biliyorsunuz. Burada biz bir sürü adımları saray kentimizde attık. Bundan sonra da atmaya devam edeceğiz. Yozgat'ımızın sadece saray kentinde değil, her bir ilçesinde, beldesinde ve köyünde yirmi yıl içerisinde çok önemli eserlere imza attık. Yozgat Üniversite ile buluştu. Bugün üç bin olan iki bindeki öğrenci sayımız yirmi binin üstüne çıktı. Yozgat'ta iki tane yüksek öğrenim öğrenci yurdumuz vardı. Şimdi on bire çıktı. Yozgat'ta neredeyse yüksek öğrenimde barınma sorunu bitmiş durumdadır. Ve önemli bir adım attık. Sadece Bozok Üniversitesi'nde bir profesör varken bugün bin civarında akademik kadrosu olan iki yüz altmış sekiz çalışanı varken yaklaşık üç bin beş yüz çalışanı olan bir bilim yuvası haline geldi. Bunlar vaat değil, icraatın doğurduğu sonuçlardır. İnşallah yüksek hızlı trenimiz uzunca bir süredir çalışmaları devam ediyor. Elmadağ'da yaşanan coğrafyadan kaynaklı bazı sorunlar nedeniyle uzadı. Şu anda bakanlıktan aldığımız bilgilere göre bu sorunları da inşallah aşmak üzereyiz. Aştığımız takdirde hızlı treni inşallah bu yılın sonunda, belki yeni yılın başında milletimizin hizmetine sunma imkanımız olacaktır. Buradan şunu açıkça ifade etmek isterim. Yüksek hızlı tren finans eksikliğinden yahut da başka başka nedenlerden değil, sadece coğrafyanın imkan vermemesi nedeniyle uzamaktadır.
Çünkü yerin altında çalışma yapıldığında oradan su çıkıyor, milek çıkıyor ve yumuşak zemin çıkıyor. Hızlı trenin böyle bir zeminden geçmesi teknik olarak imkansız olduğu için hızlı trene uygun bir coğrafya ve zemin arayışı devam ediyor. Şu anda buldukları yerden çalışmalar sürüyor. İnşallah orada yeniden böyle bir sıkıntılar çıkmaz ve bu meselede artık sona gelmiş oluruz. Siyasi takip eksikliğinden, iktidarın iradesinden, parasızlıktan değil, sadece coğrafyanın mevcut niteliklerinden kaynaklanan sorun olduğunu ifade etmek isterim. İnşallah iki bin yirmi üç Yozgat'ın hızlı trenle buluştuğu yıl olacaktır. Yine iki bin yirmi üçte Yozgat Bozok Havaalanımızda Allah'ın izniyle faaliyete geçecektir. Onun da çalışmaları devam ediyor ve Yozgat'a, Yozgatlılara, Saraykent'te hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Biz bugüne kadar hep eserlerimizle konuştuk. Allah bundan sonra da eserleriyle konuşan, eserleriyle daima milletin huzuruna çıkan insanlar, yöneticiler ve siyasetçiler olmayı bizlere nasip eylesin. Yapmayacağımız şeylerin sözünü hiç vermedik, yapacağımız işleri de nihayetlendirip her daim milletin huzuruna öyle geldik. Saraykentlileri hiç aldatmadık ve aldatan bir siyaseti hiç izlemedik. Allah sizden razı olsun. AK Parti'nin yola çıktığı günden beri de siz hiçbirinizi hiç zaman hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadınız. Dualarınızla, desteklerinizle, yönlendirmelerinizle hep yanımızda oldunuz. Allah sizin gönlünüze göre her istediğinizi sizlere nasip etsin diyorum. İnşallah Cumhur İttifakı ile beraber iki bin yirmi üçte de beraber Saraykent'i yine Yozgat'ın başarı skalasında birinci sıraya beraber koyacak, Yozgat'ın en başarılı ilçeleri arasında birinci yere birlikte oturtacağız. Ben size inanıyorum, size güveniyorum. yirmi yıldır birlikte yürümekten şeref duyduğum her bir Saraykentli hanımefendiye, beyefendiye ayrıca selamlarımı, saygılarımı, onlar vasıtasıyla bu, burada bulunamayan bütün hemşirelerimize de selam ve saygılarımı iletiyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Olması dilek ve duasıyla birlikte kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.